İlk kartımızı çekiyorum ve bakın karşıma çıkan kart Değnek Kraliçesi ters. Her zaman olduğu gibi Yay burcunun coşkusuyla bu kartı birlikte keşfedelim. Değnek Kraliçesi genellikle enerjik, yaratıcı, motive eden bir kadın figürünü temsil eder. Ters geldiğinde ise biraz içe kapanma, kendine güvenin sarsılması veya motivasyon kaybı anlamını taşır. Bugün senin gibi özgür ruhlu biri için bu kart içindeki ateşi biraz daha yakından incelemeni istiyor. Şimdi bu enerjiyi üç alanda seninle birlikte değerlendirelim. Önce aşk ve ilişkilerde bu kart ters geldiğinde belki partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle aranda tutku ve heyecanın eskisi kadar canlı olmadığını hissedebilirsin. Normalde bir yay burcu olarak ilişkilerinde kıvılcım ararsın ancak bugün belki biraz geri çekilmiş olabilirsin. Senin için bu, duygularında bir duraksama ya da kendine dönme zamanı olabilir. Belki de kendini yeniden keşfetme ve ne istediğini netleştirme ihtiyacındasın. Bu, biraz mola vermek, ilişkide beklentilerini ve arzularını gözden geçirmek için harika bir fırsat. Para, finans ve kariyer konularında ise değnek kraliçesi ters, iş ortamında biraz motivasyon eksikliği yaşadığını gösterebilir. Belki bir projede ilhamını kaybettin, belki kendini tam anlamıyla ortaya koyamıyorsun. Yay burcunun o doğal iyimserliğiyle bu durumu bir yenilenme fırsatı olarak görmelisin. Zaman zaman hepimiz durgunluk yaşarız, senin için bugün eski yöntemleri bırakıp yeni bir bakış açısı geliştirmek için ideal olabilir. Bir macera tutkunu olarak kariyerinde farklı bir yol, yeni bir öğrenme alanı keşfetmek seni yeniden motive edebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart ters geldiğinde kendi içindeki ışığı tekrar bulma zamanı olduğunu söylüyor. Belki bir süredir kendini geri planda hissediyorsun, hayallerini ve ideallerini sorguluyorsun. Yay burcunun felsefi tarafı bu dönemi bir içsel sorgulama ve kişisel büyüme alanına çevirebilir. Bugün kendine bir soru sor. Hangi tutkularım yeniden alevlenmeyi bekliyor? Hangi yönlerimi özgür bırakmam gerek? Kendini yargılamadan, nazikçe içindeki cesareti yeniden ortaya çıkarmak için küçük bir adım atabilirsin. Birlikte ilk kartımızı keşfettik ve bugün seni biraz içsel yolculuğa davet etti. Şimdi sırada odaklanman gereken alanı gösterecek ikinci kartımız var. Bakalım evren sana hangi alanlarda daha fazla dikkat ve özen göstermeni istiyor. Hazırsan yolculuğumuzun diğer durağına geçiyoruz. Ve işte beklenen an geldi. Şimdi sırada yolculuğumuzun ikinci durağı var. Az önce Değnek Kraliçesi ters kartıyla günün temel enerjisinde kendine güvenin ve ilhamının zaman zaman sekteye uğrayabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi daha da derine iniyoruz ve odaklanman gereken alanı ortaya çıkaracak ikinci kartı çekiyorum. Birlikte bakıyoruz ve vay canına, Tılsım Kraliçesi ters. Gerçekten dikkat çekici bir kart. Çünkü bu kart genellikle istikrarı, bereketi, kendine özeni ve hayatın maddi yönlerini temsil ederken ters geldiğinde karşımıza bambaşka bir tablo çıkarıyor.
Burada evren sana diyor ki bazı konularda dikkatini biraz daha toplaman, içsel düzenini yeniden kurman gerek. Özellikle yay burcu olarak özgürlüğüne ve yeniliklere olan tutkun bazen seni günlük hayatın rutini ve sorumluluklarından uzaklaştırabiliyor. Tılsım Kraliçesi ters çıktığında hayatın pratik ve maddi yönlerinde bir dengesizlik, ihmal etmezlik veya kendine yeterince değer vermeme teması devreye giriyor. Öncelikle aşk ve ilişkiler açısından bakarsak bu kart sana duygusal bağlarda çok fazla kendini geri çekme ve ilişkideki güven ve istikrarı sorgulama eğiliminde olabileceğini gösteriyor. Yay burcu olarak genellikle özgürlüğüne düşkünsün ve rutinden çabuk sıkılırsın. Bu, partnerine karşı mesafeli veya ihmalkar davranmana yol açabilir. Tılsım Kraliçesi ters, ilişkide güven duygusunun zedelendiğini, sevgi alışverişinin dengesizleştiğini işaret ediyor. Belki de son zamanlarda ilişkinde ya kendini ifade edemiyor ya da karşındakinin ihtiyaçlarını göz ardı ediyorsun. Özellikle uzun süredir devam eden ilişkilerde monotonluk seni uzaklaştırmış olabilir. Bu kart diyor ki biraz daha özen ve ilgi göstermelisin. Yay burcu olmanın verdiği macera isteğiyle küçük sürprizler yapmak, ilişkine yeni bir soluk kazandırmak tam da ihtiyaç duyduğun şey. Her şeyi akışına bırakmak ve sorumluluktan kaçmak yerine duygusal bağları besleyecek adımlar atmak bu dönemde çok önemli. Partnerinle maddi veya manevi paylaşımları artırmak, birlikte geleceğe dair planlar yapmak ilişkinin köklerini güçlendirecek. Belki de ilişkideki güveni yeniden inşa etmek için açıkça konuşmak ve duygularınızı paylaşmak sana ve partnerine iyi gelecek. Para, finans ve kariyer açısından ise Tılsım Kraliçesi ters kartı maddi konularda dikkatsizlik, tutarsızlık ya da rahatlıkla savurganlık olabileceğini gösteriyor. Yay burcu olarak genellikle risk alırsın, yeni şeyler denemekten korkmazsın ama bazen detaylara takılmamak ve bütçe planlamasını ikinci plana atmak seni zora sokabiliyor. Bu kart özellikle son dönemde finansal düzeninin bozulduğunu, harcamalarında ölçüsüzlük veya gelir gider dengesizliği yaşadığını işaret ediyor. Belki de bir projede ya da işte yeterince disiplinli davranmadın veyahut çalışma ortamında kendi değerini yeterince ortaya koymadın. Şimdi evren sana diyor ki biraz daha organize olmalı, bütçeni gözden geçirmeli ve uzun vadeli hedeflerine odaklanmalısın. Özellikle mesleki alanda kendi yeteneklerini daha dikkatli ve özenli şekilde kullanmak gerekiyor. Günü kurtarmak yerine gelecek planlarına odaklan, gerekirse birikimlerini kontrol et ve gereksiz harcamalardan kaçın. Belki de girişimci ruhunu çok fazla öne çıkardın ama şimdi biraz ayakları yere basan bir yaklaşım geliştirmen gerek. Yay burcu olarak bağımsızlık ve özgürlük senin için önemli ama şimdi istikrar ve düzen kurmak zamanı. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bakıldığında ise Tılsım Kraliçesi ters, içsel dünyanda kendine olan ilgini ve bakımını ihmal ettiğini gösteriyor. Belki de son zamanlarda felsefi sorgulamalarına, yeni deneyimlere öyle çok odaklandın ki kendi bedenini ve ruhunu beslemeyi unuttun.
Aynada kendine bakıp gerçekten neye ihtiyacın olduğunu sormak bu dönemde çok önemli. Yay burcu olarak öğrenmeye ve keşfetmeye açsın ama bazen durağanlaşmak ve kendine vakit ayırmak da gelişimin bir parçası. Meditasyon, doğada yürüyüş, sağlıklı beslenme gibi kendini merkeze alacak günlük pratikler sana iyi gelecek. Belki de hayatının bu alanını yeniden düzenlemek sana aradığın huzuru ve dengeyi sunacak. Hayatın koşturmacasında kaybolmak yerine kendini dinlemek, kendi değerini fark etmek ve öz şefkat göstermek sana bu dönemde gerçek anlamda bir dönüşüm yaşatabilir. Gördüğün gibi Tılsım Kraliçesi ters kartı sana üç farklı alanda bir uyarı ve rehberlik sunuyor. Değnek Kraliçesi ters ile başlayan ilham eksikliği ve motivasyon düşüklüğü şimdi günlük hayatın düzenine ve kendine olan ilgine daha fazla odaklanman gerektiğini vurguluyor. Yay burcu özgürlüğünün ve macera isteğinin bazen istikrarı ve düzeni bozabildiği bir dönemde şimdi biraz daha sorumluluk almak ve hayatının kontrolünü yeniden eline almak gerekiyor. Belki de tam şu anda küçük ama etkili adımlarla hem ilişkilerini, hem finansını hem de ruhunu besleyebilirsin. Ve işte bu dönüşüm yolculuğunda bir sonraki adıma geçmeye hazırız. Sırada üçüncü kartımız var. Bakalım evren bugünün rehberliğinde sana hangi mesajı verecek? Hazırsan birlikte üçüncü karta geçiyoruz. Ve işte geldik günün üçüncü ve son kartına. Şimdi kartlarımızı karıştırıyorum ve karşımızda kupa altılısı. Bu kart bize yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken sırtımızda taşıdığımız anıların ve duyguların ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Sevgili Yay, kupa altılısı sana geçmişin sıcaklığını ve içindeki çocuğun özlemini fısıldıyor. Şunu söylüyor, bazen ileriye gitmek için geçmişte seni mutlu eden şeylere biraz dönüp bakmak, içindeki saf sevgiyi ve umudu tekrar hatırlamak gerek. Bu kart, özellikle son iki kartın verdiği ters enerjilerle mücadele ederken sana duygusal anlamda bir yumuşama ve şefkat öneriyor. Aşk ve ilişkilerde kupa altılısı eski dostlukları, çocukluk aşklarını veya geçmişteki güzel anıları gündeme getiriyor. Bugün ilişkilerinde daha nazik, daha samimi olman önemli. Aşkta yeni bir başlangıç yapmak yerine geçmişte öğrendiğin dersleri hatırla ve onları bugünkü ilişkilerine taşı. Sevgili Yay, özgürlüğüne düşkün olsan da bazen bir mesaj göndermek veya eski bir dostla buluşmak iyileştirici olabilir. Geçmiş yaralara saplanmak yerine güzel anıların sana güç vermesine izin ver. İçindeki neşeli, maceraperest çocuğa sahip çık. İlişkin varsa partnerinle anılarını paylaş, yeni tanıştıysan samimiyetle kalpten konuşmaktan çekinme. Para, finans ve kariyer alanında ise kupa altılısı sana iş ortamında daha uyumlu ve paylaşımcı olmanı öneriyor. Kıskançlık, güvensizlik veya rekabetin yoğun olduğu bir atmosferdeysen eski başarılı projelerini ve iyi ilişkilerini hatırla. İş arkadaşlarınla dayanışma içinde olmak, geçmişte kazandığın tecrübeleri takıma aktarmak bugün çok kıymetli. Maddi konularda ise geçmişte sana iyi gelen alışkanlıkları tekrar gündeme alabilirsin. Gereksiz risklerden kaçın, plansız harcamalardan uzak dur.
Kariyer gelişimi için rahat hissettiğin, daha önce başarıyla tamamladığın işlere yönelmek sana bugün güven verecek. Geçmişte hangi adımların seni mutlu ettiyse benzer yolları tekrar denemekten çekinme. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kupa altılısı durup biraz nefes almanı, geçmişle barışmanı tavsiye ediyor. İç huzurunu bulmak için çocuklukta seni mutlu eden bir aktiviteyi tekrar yapmak, örneğin doğada yürüyüş, resim çizmek ya da eski bir arkadaşla muhabbet etmek ruhunu besleyecek. Sevgili Yay, özgürlük sevginle sorumluluktan kaçmak yerine geçmişten aldığın bilgeliği bugüne taşı. Hayal gücünü serbest bırak, umut dolu bak. Meditasyon yaparken küçük yaşlardaki haline sarıldığını hayal et, ona şefkat göster. Bugün seni geçmişte ne mutlu ettiyse ona bir şans ver. Harika, artık kartların senin için toplamda ne söylediğine bakalım ve bugünün rehberliğini bir bütün olarak değerlendirelim. Değnek Kraliçesi'nin ters gelmesiyle açılışı yapmıştık. Bu kart bize günün temel enerjisinde biraz içe çekilme, özgüven eksikliği ya da tutku kaybı hissedebileceğimizi gösteriyor. Özellikle aşk ve ilişkilerde normalde Yay burcunun ateşini ve coşkusunu yansıtmak isterken bugün kendini biraz geri planda, hatta huzursuz hissedebilirsin. Parasal konularda da alıştığın cesur adımları atmak yerine daha temkinli, hatta biraz kararsız olman mümkün. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise içindeki yaratıcı enerjiyi dışa vurmakta zorlanabilir, kendi ışığını gölgelediğini fark edebilirsin. İkinci kartımız Tılsım Kraliçesi'nin de ters gelmesi, odaklanman gereken alanlara dikkat çekiyor. Aşk hayatında sevdiklerinle ilgilenirken ya kendini fazlaca ihmal etmen ya da karşı tarafa yeterince şefkat gösterememen mümkün. Para ve kariyer tarafında ise kaynaklarını iyi yönetmediğini ya da güven duygunda dalgalanmalar yaşadığını hissedebilirsin. Burada Yay burcunun o neşeli ve iyimser tarafı biraz dengesizliğe yol açabilir. Kişisel gelişimde de kendine özen göstermenin ve sınırlarını belirlemenin önemine vurgu yapıyor bu kart. Gün içinde başkaları için çok fazla fedakarlık yapmak veya kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmek gibi konulara özellikle dikkat etmeni öneriyor. Son kartımız ise kupa altılıyla geldi. Bu kart günün rehberliğinde geçmişin şifası ve nostaljinin iyileştirici gücüne vurgu yapıyor. Aşk alanında eski dostluklar, eski sevgililer ya da geçmişte yaşanan güzel anılar gündeme gelebilir. Belki bir araya gelmek ya da güzel bir hatırayı anmak sana iyi gelecek. Para ve kariyer alanında ise daha önce edindiğin deneyimlerden faydalanmak ya da eski bir projenin meyvesini toplamak mümkün. Ruhsal olarak da geçmişte yaşadığın olumlu olaylar sana güç verecek ve kendini şifalandırmak için fırsat sunacak. Yay burcu olarak bugün özgürlüğe olan düşkünlüğünü ve iyimserliğini biraz sorgulayabilirsin. İlişkilerde geçmişe dönüp özlem duyduğun anlara sarılmak, iş hayatındaysa daha önceki başarılarından güç almak sana iyi gelecek. Kişisel gelişim için de eski defterleri açıp kendine şefkatle bakmak, kendi içindeki bilgeliği yeniden hatırlamak için şahane bir zaman dilimi.
Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın kartların bize Yay burcunun o hiç sönmeyen macera ruhuyla ilgili nasıl bir sürpriz getireceğini birlikte göreceğiz. Belki de beklenmedik bir yolculuk ya da uzun zamandır beklediğin o güzel haber kapını çalmayacak. Sakın kaçırma. Bugün enerjinin ve içsel gücünün farkında ol. Ne yaşarsan yaşa, yolculuğunun her anı seni daha da büyütüyor. Işığın bol, yolun açık olsun.